Hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle çok değerli Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanı Zafer Yalçın Başkanıma teşekkür ederim. Siyasette Milliyetçi Hareket Partisi'nde ilk adımımı atarken bugün buraya gelerek bana destek veren Ülkü Ocakları Başkanımız Özgür Bedel abime, İstanbul Erzurumlar Dernek Federasyonu Başkanı Ahmet Yalın abime, Silivri Erzurumlar Dernek Başkanı Salih Bayram abime ve çok değerli aileme, esnaf abilerime, kardeşlerime, dostlarıma teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun. Birçoğunuz beni tanıyor olsa da gene de tanımayanlar için kendimi sizlere tanıtmak isterim. Ben Mustafa Aslan, 2003 Erzurum İspir doğumluyum. 2005 yılından beri Silivri'de ikametgah etmekteyim. İstanbul Rumeli Üniversitesi'nde işletme bölümünde son sınıf öğrencisi olarak okumaktayım. Aynı zamanda aile şirketimiz olan Otomerkez Otomotiv'de satın alma müdürü olarak çalışmaktayım. Siyasette çok bir fazla geçmişim olmasa da, hatta hiçbir geçmişim olmasa da ben siyasete bugün burada adım atıyorum sizlerle beraber. Ama ticari hayatta edindiğim tecrübelerle Silivri'ye, Silivri Belediyesi'ne ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne katkılarda bulunacağıma inancım tamdır. <clears throat> Ben ticareti ve siyaseti 15 yaşında tanıdım. Ticareti rahmetli dayım Hamit Gültekin ile, siyaseti ise Volkan Yılmaz Başkanım ile tanıdım. 2018 yerel seçimlerde Volkan Yılmaz Başkanımla seçim çalışmalarında sık sık karşılaşıyorduk. Kendisinde gördüğüm o özveri, o heyecan beni çok etkilemişti. Daha sonrasında Volkan Yılmaz Başkanım seçimi kazandıktan sonra Silivri'ye yaptığı çalışmaları gördüm ve kendime şunu söyledim. Bu hizmetlerde senin de bir faydan olmalı. Bu yüzdendir ya bugün sizlerin desteğiyle, sizlerin bana verdiği güçle aday adaylık başvurumu yapıyorum. Var olun, sağ olun. Bu vesileyle Sayın Genel Başkanımız, bilge liderimiz Doktor Devlet Bahçeli'ye saygılarımı sunuyor. Ülkücü Hareket'in ezeli ve ebedi lideri Başbuğumuz Alparslan Türkeş'i rahmetle anıyorum. Ülkücü Hareket'in sönmez ışıkları, ülkücü şehitlerimize rahmet diliyor ve bu adaylık başvurumu benim yaşlarımda bu vatan için fedai can eden ülkücü şehitlerimiz Halil Esendağ, Cengiz Bekdemir ve Mustafa Pehlivanoğlu'na ithaf ediyorum. Var olsun Ülkücü Harekat, var olsun Ülkücü Gençlik.
Erzurumlu olduğu belli abi. Tamam. Tamam kardeşim.